Evet arkadaşlar, şimdi Savaş Müzesi'ne geldik. Burada bir tank var. Çıkma yeri var.
Bir bakalım mı tanka?
Şuradan gidelim. Ama
Tank değil de top o. Gemiye monte edilen toplardan.
Ben tank diye anladım.
Bir çeşit uçak savar da olabilir.
Ama ben çok çıkmayacağım çünkü burası çökmüş.
Savaşta kendini bitirmiş.
Şuraya gireyim mi?
Up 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 up. Arkadaşlar, Eva'nın girmesini istiyorsanız like atın.
Girdim. Ama sen nasıl çıkmayı düşünüyorsun? Ay, arkadaşlar şurada merdiven vardı.
Siperlere gireceksin değil mi şimdi?
Burası siper mi?
Evet, siper. Bu, yani yukarıdan ateş edildiği zaman askerlerin
Peki bu ne, sen bilirsin.
<laughs> O güncel bir şey. <laughs> Logar kapağı da yani siper böyle kazılırdı eskiden. Bunların içinden askerler yürürdü.
Heh. Şimdi arkadaşlar buradan iniyor. Öf, öf, öf. Burası taş dolu. Benim boyuma iyi bak. Tam benim boyuma göre.
Sana hiç mermi gelmez. <laughs>
Sadece beynimden vurulabilir.
Biraz kafayı eğersen, bir de kafana kask takarsan.
Bak böyle yaparsam tabii olacak. Arkadaşlar, burada tankımız.
Tank da burada.
Ben bunu tank diyorum. Adını tank koydum. Ve buradan çıkıp buraya gideceğim.
Evet.
Umarım parasızdır.
Bakalım.
Çünkü Reis parasızdır.
Evet. <laughs>
Hiçbir şey yapmadan girdik. Elimizi kollarımızı sallayıp. Bayağı bir
Gelibolu Savaş Hatıraları koleksiyon eviymiş.
Aa. Şuraya.
Merhaba. Devam et.
Tamam, devam ediyoruz. Bu ne baba? Denizden kalma
Evet. Şu maket uçak, diğerleri de askerlerin genelde kullandığı eşyalar.
Ben şunu minare sandım. Aa, bak burada da var bir sürü.
Bak şu gördüğün gibi
He bu.
Bir evet bomba başlığı.
Bomba falan.
Bak gördün mü? Şu gördüğün gibi bir başlık. Bu da bilyeleri.
Ay, lütfen dokunmayın diyor Allah.
Dokunma. Bak bu gördüğün şeyi, bombayı attığın zaman, patladığı zaman şu bilyeleri fırlatıyor içinden. Barut.
Burada da şey var. Burada silah şeyi var.
Bak cartridge pouch dediği şarjörlük. Yani şu.
İşte şarjörlük bu.
Şu. Evet.
Burada da değişik şeyler var.
Aa, mermileri gördün mü? Bak.
Gördüm. Ben en çok şunu beğendim.
Şu dörtlü mermileri. Ya bu işte bak Amerikan M1 vardı eskiden. Yukarıdan kartuş bastırıyorsun yukarıdan. Tüfeğin içine alıp tık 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 atıyor.
Bu biz buna baktık mı? Şu ne?
Fransız mataraları. Su içiyorlarmış ondan.
Bak burada tabak, çatal falan var.
Karabiber. Black pepper. Gördün mü? Bu yemek yiyorlar büyük bir ihtimalle burada.
Burada da var. Bu ne? Çivili falan şöyle.
Ayakkabı bu.
Çivili.
Hayır, ayakkabının ters tarafı.
Ha. Bu ne böyle?
Çekilme zamanından kalan İngiliz bot parçaları demiş. İngilizlerin botuymuş bu.
Oha. Bunlar da düğme herhalde böyle koymuş. İşte para.
Türk asker ceketine ait düğmeler, bak oku.
Benim param yok. Aa, burada S şeklinde bir şey var. Böyle bir şey kullanılıyor.
Bak dini figürler diyor. Büyük bir ihtimalle çantalarına veya madalyalarına astıkları şeyler.
Bunun içinde bir şey varmış gibi duruyor.
Dikenli tel kesme makasıymış bu.
Yok şu.
Ne o?
İçinde açılıyormuş gibi duruyor.
Saat mi? Evet, onlar saat.
Bir de deniz kabına benziyor.
Diş fırçalarına bak.
Ha?
Öyle yazıyor diş fırçaları.
Çok değişik. Burada da altta bir sandık var. Üstünde de değişik şeyler var yine.
Ian Hamilton. O günkü komutanlardan biri.
Evet. Bu seninkinin tam aynısı gibi duruyor babişko.
Hı? Evet.
Seninkinin şeyi. Çakması gibi duruyor.
Ha, o günkülerinden.
Bu ne böyle? Taşlar duruyor.
Ne diyor bak, misket mermi kalıbı. Sanırım
Ben şu kılıcı çok sevdim. Bu da el bombası herhalde.
bak senin demin geçtiğin siperler gibi siperlerde bekleyen askerleri çekmişler.
Şuraya baktık mı?
Bak bakalım neymiş onlarda. Telefon. Eva. Telefon. En üstteki telefon.
O nasıl telefon? Bak burada da böyle falan var.
O işte basit bir telefon.
Bak. Neslihan.
Dikkat et, dokunma lazım. Hareketli toplar bak gezdiğimiz yerlerde.
Ay şurada bir bomba atar.
Neslihan bak bu tarafa gel.
Burası Çanakkale tarafı.
Bunda
Burası Marmara Denizi.
Şunlar o Anzaklar.
Burası Eceabat.
Şu ne bayrağı?
Bunlar
Bak şurası Gelibolu
Kocaman.
işte o Anzaklar var ya.
gibi bir yer. Tamam mı?
Tamam.
Bak Gelibolu burada.
Bu Yeni Zelanda, İngiltere, Fransa, Alman
Senin denize girdiğin yer burası işte Eva. Hamzaköy.
Biz bunlara baktık mı?
şey
Arkadaşlar.
Bunlar yağdanlık.
Şurada trompet var.
Evet, İngiliz borazanı.
Bizim düşmanlarımız.
Savaş zamanında kullanılan Osmanlı haritası.
Bak burada Ertuğrul koyunda. Burada tek tek koyunda.
Aa, bu rozet mi?
Bak yazıyor, okusana. Osmanlı kemer tokası.
Bayraklar hepsi onların.
Şu yani.
Bizimkiler var bak.
Heh.
Alçıtepe'de. Gördün mü?
Bunlar da herhalde kemer falan.
Savaş zamanında kullanılmış İngiliz kemer tokaları, evet. Şu yani. Şu var ya bak, şu evet. Şu plastik parça var ya.
Biliyorum.
Onun
Onu denizde de ben de
Bak buradan da
Evet.
Plastikten. Burada da bir tane kürek falan.
Bak İngiliz Anzak çapa, kürek ve el aletleri. Evet.
Ve işte el herhalde. Çok
Shrapnel Bridges.
Burası herhalde bir ev.
Buralardan bu gemiler de böyle düşman bırakıyorlar.
Hayır, ev değil. Burası siper.
Anladın mı? Sonra bu karaya çıkıyorlar.
Süper. Adam uyuyorsa evdir.
Evet.
Benim için.
Evdir. Bak kum torbalarını da koymuş buraya.
Savaşıyor. Türk ordusuyla beraber.
Vallahi kum. Buradan devam ediyor.
O askerlerin fotoğraflarına bak. Ellerinde taşıyorlar şurada.
Oo. Bak ben de şuna bakıyorum. Burada herhalde bulmuşlar. Fotoğrafını çekip buraya koymuşlar.
İşte bunlar böyle, bunların içine su falan, erzak kabı yani. Rom şişesi.
Ha, adam bulduğu an fotoğrafını çekmiş.
İçecek.
Bunu bulmuşlar.
Chesterfield yazıyor ya. Evet.
Ay şu çok kristale benziyor.
Şişe kapakları.
Ama ben şunu alırdım biliyor musun mağaralarını? Alırdım kristal diye koşardım.
Bak tavana da koymuşlar.
Aa. Aa, burada da bazalar var. Burada da kırık. Cam bile kırılmış. Bu nedir ya? Aa, şu herhalde bir yemek ya da kap gibi gözüküyor.
Evet.
Bol.
Bovril. Bovril marmelat kavanozu. Bovril diye bir marka varmış.
Galiba şurayı... Aa, oyuncak araba. Dit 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 dit.
Evet.
Aa, şuralarda da var iki tane. Hatta şu kavanozun markası olan bir tane bir yer.
Evet, Bovril.
Bovril. Şurada da var.
Senin şey gibi.
Şurada da vardır çünkü orada da yoksa.
Nutella gibi bir şey yani o zamanki.
Oo, buna bak çok ilginç.
Bak. Bir çanta herhalde bu.
Evet. O dönemin çantaları. Mühimmat çantası.
Burası kocaman mı? Bak burada tahta çubuklar var. Oo, burada tahta çubuklarla süslenmiş bir yer. Güzel.
Mermi bunlar, tahta çubuk değil Eva.
Ha?
Bak mermi. Mermiler ateş edilmiş. Merminin çekirdeği çıkmış. Kova şeyi kalmış. Kovanı kalmış. Mermiler.
Ben de sanıyorum. Oha! Bu nasıl bir silah?
O zamanın silahı. Evet.
Oo, kocaman. Buralar
The Australian Infantry diyor. Büyük bir ihtimalle işte bak bu M1 Garand Amerikalıların meşhur silahının bir Avustralyan kopyası. Yukarıdan bastırıyorsun şarjöre mermileri.
burada da mermiler var.
Bak. Bak adam asmış M1 Garand'ı, adam kadar zaten.
Bak burada da değişik silahlar var. Ve mermileri herhalde.
Ha, tüfek namluları. Artık namlu kırılmış. Bak silah buymuş.
Oha.
Ama bükülmüş tabii, işi bitmiş artık.
Bükülmüş resmen. Burada gaz maskesi herhalde. Bu da kıyafet. Gaz maskesi kıyafet.
Evet.
Burada yerde çivi herhalde bunlar.
Almanların.
Bu da şey, fotoğraf makinesi.
Bu telefon.
Ha?
Bak şunu kulağına koyuyorsun. Ondan sonra YouTube'u seyretmeye başlıyorsun. <laughs> Askerler sıkılmasın diye TikTok seyrediyormuş cephede.
Burada da.
Ya kızım saçmalama, tabii ki onunla konuşuyorlar ya. Arıyorlar nereye gideceğiz diye.
Bunlar ne?
Cephane sandığı, değişik boyutta mermiler. Bombalar.
Kocaman. Dikkat. Nedir acaba bu?
Bak mermileri çıkarmışlar elleriyle.
Acaba dur bir bakış koy.
Evet, gizli gizli geçit mi buldum bir tane?
Dikkat edin diyor.
Ben de bir şey geliyor.
Ama burası müze yeri değil.
<laughs>
Başka bir yer.
Evet.
Adamın durduğu bir yer. Ay ben bunu bayağı sevdim. Baba. Sen bana bir tane masal anlatıyordun ya. Hatırlamam kaç yaşındaydım. Bir para bulmuştu demiştin ya, üstüne melek vardı.
Hı.
Ona aynı benzemiyor mu?
Evet. Benim anlattığım masaldaki paraya benziyor.
Daha baba oradan da var. Orası.
Hadi bakalım neler çıkacak. O yerlere bak. Camlara basmayınız diyor.
Arkadaşlar burası çok büyük.
Dikkat et, basma.
Büyük.
Yerde kemikler falan mı var? Ne bu?
Şu kemik gibi duruyor ama. Aa, burada lütfen devam etmeyin. Burada mermiler var herhalde.
Evet. Yerde kumlara düşmüş.
Kum bile getirmişler.
Buradan çıkarmışlar bak.
Baba şuna bakar mısın? <laughs>
Burada kazmışlar bulmuşlar.
Baba adam gibi durmuyor mu? Dik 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 dik. Atkılık. Nasıl? Dik dik. Aa, ben bu şeyleri. Bak bunlar CD mi? Bir tane CD var galiba.
CD değil onlar, plak ama evet eskiden CD yokken onlarda müzik dinlenirdi.
Yani CD. Bizim dünyamızda.
Bizim dünyamızdaki CD'lere tekabül eder. Makineye koyarsın çalar.
Aa, burada da bulmuş herhalde değişik şey.
Gramofon falan çalar ya da disk player.
Bu arada bayağı konforlu olmuş.
Gemi savaşlarına bak fotoğrafını.
Evet. Ben şunu çok beğendim atkılı.
Hı hı.
Oo, buraya geldik.
Evet. Gel kızım.
Ne kadar büyük.
Mutfak ve beslenme.
Bak bak ya.
Konserveler.
Gördün mü?
Bu kürek sapı herhalde.
Camlara basmıyoruz ama.
Değil mi? Kürek sapı.
Hı hı. Evet. Tahtaya takarak.
Bunlar kelepçe gibi bir şey mi? Burada yine mermer şu at oynağı herhalde.
Bak şimdi bu az önce anlattığım şeyi yazıyor burada bak.
At nalı.
Sancak gemisi Queen Elizabeth Bizant'ın direğine Mondros Limanı'ndan ileriye hareket planı çekildi.
At oynayanın işte takılan şeyi. Buzlar. Burada da herhalde buzlar diye bir şey varmış.
Müttefik donanması Boğaz girişine yaklaşmaya başladı. Gemilerde savaş marşları çalınıyordu.
Çok güzel baba.
Türk tarafından havalanan Alman tayyaresi Boğaz'a yaklaşmakta olan düşman hattını bildirdi.
Ay bayrak diyorum ya.
Müstahkem mevkimiz derhal alarm verdi.
Ne?
Birinci İngiliz filosu Agamemnon kılavuzluğunda Boğaz'dan içeriye girdi.
Çanakkale şehitliği için yapılmış.
Gemiler savaş konumuna geçmek için manevra başladı. Filonun önündeki muhripler muharebe alanını taramakta ve savaş gemilerine yol açmaktaydı.
O zaman diğerlerini gezelim.
Fritna Big Four savaş gemileri ancak ve savaş iskele gemilerinin kaynağa yaklaştılar.
Burada hep ödüller var. Hala.
Kum feneri gerisinden açılan komuta çeşitli savaş gemileri
Burada da herhalde rozetler var.
Madalyalar. Hı?
Agamemnon yaklaşmak altına aldı.
Ha, bunlar madalya mı? Ben rozet diye anladım. Şu tam en iyi rozet herhalde.
Madalyalar işte. Bak yukarıda komutanların plaketi.
Bu da herhalde
Gel.
Hı?
şeyin rozeti, Atatürk'ün. Ya.
Evet.
Gelin. Bak bunlar sudan çıktığı için ben tutuyorum.
<laughs> Ne ya? Burada herhalde adamlar bulduğu şeyleri. Bunlar da bu değişiyor. Bak şunlar değişiyor. Burada da böyle zırhlar var.
Aynen.
Ha, burada çıkan tam.
Bak ne yazıyor? Gelibolu'da Avustralya İmparatorluk Kuvvetleri 16. Taburuna hizmet vermiş olanların anısına yapılmış.
Gördün mü şöyle bak.
Bakar mısın şuna?
Uçak herhalde.
Evet, burada kullanılan bak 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 aletlere bak Eva.
Bu kesinlikle radyo olduğuna eminim.
Maket.
Bu kesinlikle bir radyo.
Şu yukarıdaki toplara bak.
Orduları deniyordu.
Vay.
Tepeden yol bularak geçmek
Ağacın asker ve savaş siperleri.
Bu kesinlikle radyo.
Evet, o dönemin radyolarından bir tanesi.
Ama da yine uçaklar var.
Tank, bak tank.
Aa, bu tam bir telefon ben. Bana tam bir göre bir telefon bu.
Evet, o zamanın telefonu.
Bana tam göre ama.
Peki nasıl arıyorsun? Ne yapıyorsun? Mesela TikTok nasıl seyrediyorsun burada? Ya da YouTube'u nasıl açıyorsun?
Yok, ben bunu anlayabileceğim. Herhalde şöyle bunu açıyorsun öyle. Biri arayınca ya bak. Ama nasıl arayacağını anlayamadım.
Bak bu düğmeyi buradan çekiyorsun. Tamam mı? Bu telefonu kaldırıyorsun. Karşı taraftaki çalıyor. İki tane zaten telefon var. Biri cephede, biri karargahta. O kadar. İki kişi konuşabiliyor bununla sadece.
Bu da hayalimde gördüğüm bombalarla. Bunlar da kesinlikle çivi olmalı. Değil mi?
Bakayım.
Oo. Şimdi buraya geri çıktık. Demek ki buradan dolaşmışız, buradan çıkmışız. Nasıl ama?
Evet. Aa bak yine burada senin o gün oynadıkları sigara, çakmaklar, oyun kartları, yine dinledikleri müzikler,
Hı. Aa, oyun kartları böyleymiş.
o günün gazeteleri.
Arkadaşlar istiyorsanız bir gösterelim. Durdurup okurlar belki.
Anladın mı? Savaş olduğu için de burada beyaz üzerinde kan var.
Evet.
O zaman bu kız ölmüş. Tamamdır arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Buradan gidip buradan dolaştık.
Bak buraya da herkes gidenler yazı bırakmış söylediğim gibi.
Bay bay. Like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Like.